Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. yedi koşulu bir tane altılısı var. Umarım güzel bir şeyler bulabiliriz. Her zaman olduğu gibi aman dikkat derim bu tip programlara. Bütçelerinizi aşmayın. Hani bazı atları bulmak çok çok zor. Gerçekten çok zor. Onlardan birine denk geldiğimiz zaman programlarda ne yaparsak yapalım yatıyoruz. Birinci koşuyla başlayalım. Şart dört. Birin kazanması normal sonuç. Eksik koşarsa dişi at üç yerine geçer. İkinci koşu altılı başlangıç. Maiden dişi İngilizleri. Altılı iğneyle başlatalım demişler. Milleti yatıralım. Sanki öyle bir durum var. Maiden dişi. Bir arkadaşlar çıkmak isterse A G F doğru. Bir nolu safkan normalde burayı kazanır. Hani kimi tek atalım derseniz bunların hepsini silerim. Biri bırakın. Art niyetli koşarlarsa gene çıkmazlar. Bir nolu safkan startta bırakırlar. Her şey olur. Artık tarama yapmamız gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi tutmuyorum aslına bakarsanız A G F Ferit'le. beş Kurtelatı, altı gene buraya getirilmiş Kurtelatı. Hani buralardan tercih ediniz, tarayınız diyeceğim. Ne yazık ki Maiden dişiler ayarlı koşulardır. Ne yazık ki. Yani normalde bir bu kazançta yarışlarıyla çıkması çok çok normal sonuç ama dediğim gibi at sahibine takılıyoruz sürekli. Üçüncü koşu kısa vade yedi. dört yukarı Araplar. Burada iki nolu safkan yüksek A G F. Yani dün Ankara'da vardı bu tip bir at. Üst gruptan gelip şarta girdi ve kazandı. Orayı tutarak kazanır normalde. Ancak tek atmayalım demiştim. Gerek yok. Diğer tekleri kullanabilirsiniz diye. Kazansın. Buradaki olay da bu. İki nolu safkan. Yüksek A G F arkadaşlar gerek yok. Yani geçti bu grubu. Ancak bu gruplar birbirlerini sürekli geçebilir durumda olan safkanlar. Şart K V yedi olunca tek atmayın, tarayın burayı da. on ikiye dikkat edin. Bir tane atım var burada aslına bakarsanız bangır bangır on iki. Yarış gördü görür görmez güzel kazandı. Şartın K V yedinin elli beş kilosunda. Yukarıdakiler bakın hep ağır kilolu atlar. bir, üç, iki.
Daha doğrusu iki ve bir nolu safkanlar için. on iki mutlaka olsun. üç sürpriz potansiyelli. Bozkara, Kaysbert. on iki de Kaysbert. dört Kaysbert. sekiz öyle. Bunlar hep taramanız gerekir. altı, bir, dört, sekiz, beş, yediye kadar inebilirsiniz bütçeniz oranında. Herhangi bir atı tek kullanmıyorsanız. on iki tek olur diyemem. Ancak çok şanslı start aldığını söylemek isterim. Dördüncü koşu handikap on altı, handikap üç, mesafe kısa. Bu da bu şart da handikap on altı da biraz ayarlı koşudur. Hani şarta gidecek atları bulmak önemli olan bu. yedi Himayum kazanırsa şaşırmayız. Gerçekten favori, yani A G F'si favori. Doğru, itirazım yok o ata. Burada beşe ve on bire dikkat etmenizi isteyeceğim. beş Berkay Fırtınası, on bir Dikması. Sonra diğer atlar altı, on. Mustican da burada sürpriz potansiyeli kaldığı için onunla beraber düşünebilirsiniz. Ve diğer atlar iki, dokuz, on iki. Canova. Şurada birinciden hatırlayın. sıfır sıfır bilgisayar yazılımı yazdılar. sıfır bir kodladılar, ne güzel. Yani Kaysbert işte yapıyor. Doğan Kan buraya getirilmiş. O da Kaysbert. Kapgel var, Kaysbert tutmuyor şu an için, şarta uymuyor. Hani diyeceğim diğer atlardan varsa inandığınız yediyi beş ve on bir nolu safkanların geçebileceğini gördüğüm için önceliği bunlara verdim. Tabi altı, on yazılır safkanlar. Beşinci koşu şart dört. Buradaki olayda iki ve beş nolu safkanların ilgilileri. Atları hazırlamadan yarışlara sokuyorlar devamlı olarak. Kral Luxor sürekli kazanır da gruplarda yok at. Rutbar, A G P at yok. Kazanacakları gruplarda yoklar. Bu da atlara ilgililerinin bakmadıkları ortaya çıkartıyor. Sıkıntısı varsa giderin öyle sokun yarışlara. Kaliteli atlar. Güvenemiyoruz tabii. üçe arkadaşlar Sarı Prenses tekrarlar yarışını. Mesafe ters olsa da hala kazanırdı. Koşar durumda safkan. üç nolu safkan. iki ve beş yürüyor. Bakalım bugün koşacaklar mı? Koşarlarsa kazanırlar bak. Hangisi koşarsa o kazanır. beş iki iki beş. Ancak gördüğüm üçün hala çok şanslı durdu. Diğer atlardan varsa tuttunuz diyeceğim. Hani bir falan A G P çıkmış ama üç koştuktan sonra diğer atların şansı kalmaz. üçü iki ve beş geçebilir.
Buralar böyle işte yani. Gerçi Ankara'da da var aynısı. Diğer atlarda. Kurtel yapıyor aynısı. Arızalı atı getiriyor, koyuyor. At yürüyor yani. Çok enteresan. Altıncı koşu şart beş, yamak iki. Aprantisi hata yapmazsa bu buranın iyi aprantilerinden. Trader'ın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Hem kilo hem son yarışı hem kalitesiyle bu grupta fazlasıyla ön plana çıktı. yedi nolu safkan mesafede yeterli bu at için iyi mesafesinde tek olmasını bekliyorum yedi Trader'ın. Yamak iki hatalar çok oluyor yamak yarışlarında. Umarım o güne denk gelmeyiz. Ve Şakir İnşallah kazanır. yedinci ve son koşusu handikap on üç, handikap üç. Uzun mesafe yarısı bitiremez bu koşuyu. Maiden seviyesi, Arap atlarının Maiden seviyesi koşusu. Burada apranti indirimiyle bir nolu safkan Feritlerin kendi atları. Ferit mecburiyetten beşe biniyor dişi ata. Bir de kilo tutmadığı için apranti indirimine gitmişler. Erkek safkan arkadaşlar bir tek olur kazanır. Normali bu. Bir eksik koşarsa sürpriz burası da çıkartır yani. Kolay çıkartır. Tabi koşar durumda olan beş. Yukarıda Van Gölü güzeli son yarışı ikincilik ama kilo aldı. Dişi. iki kilo aldı dişi. Hani direkt öneremem bu atları. dört Onurum örneğin. Yukarılardan aşağıya doğru inmenizi tavsiye edeceğim. Biri bekliyorum ben burada. Bir koşmazsa hani çok at yazarız. Hani beş de yeterli olmayabilir yani. Yani bir at yeterli olmaz. Elazığ. Ben de bugün böyleydi. Umarım faydasını görürsünüz. Söylediğimiz atlardan en azından iki tanesi birinci olur. Ben de mutlu olurum. Yani iki tane bilsem yeterli diyorum. O kadar zordur Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır yarışları. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.